Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Şu an sipariş aldık. Siparişi getireceğiz.
Evet, önce makineyi açalım.
Makine nereden açılıyor?
Makine nereden açılıyordu? Bak, evet, dur bir kez dokun, tamam.
Ay.
O arada tepsiyi hazırlayabilirsin. Onu hangisini hazırlayacaksın? O tepsiyi mi? Onu mu seçtin? Tamam. Bir tane. Aa, suyu bitmiş makinenin, dur. Bir dakika anneciğim.
Süt mü su mu?
Suyu bitmiş. Bak sütümüz orada var.
Aa, şurada kahve gördüm.
Ne oldu? Evet. Kahve çekiyor orası. Dur yardım edeyim sana. O biraz zor açılıyor. Dur.
Ben takayım onu.
Tamam ama dur ben öyle yerine oturtturayım şöyle.
Lütfen.
Ama bak kablo var.
Hı.
Kabloyu kenara çekelim dur. Çek biraz. Dur ben şöyle üstten çekeyim. Heh, itekle. Tık. Tamam. Dur açılacak, bekle.
Ne diyor?
Şurası açılacak. Ben yardım edeyim dur. Sen yaparsın zaten. Bir tane cookie bırakalım.
Sonra bırakalım.
Kapatalım.
Şöyle üstüne bırakayım yoksa açılmayabilir.
Evet. Şimdi makine açılsın. Bardağımızı şöyle alalım.
Süt.
Oğlum bu süt bak burada takılı.
Hmm.
Kendinden sütlü. Şöyle bir müsaade et ben de göreyim. Şimdi makinemiz açılıyor. Dur ha.
Katı mı?
Dur anne. Ben bir şey dedim.
Katı mı bu?
Hayır hayır.
Tamam.
Telefonu düşürdük.
E, su akıtıyor bu.
Tamam o içini temizliyor şimdi. Dur o su kesilsin. Bak burası bitince bak. Bardağı bırakabilirsin.
Dur bitsin.
Tamam şimdi bırak.
Hangisi? Ben seçeceğim.
Şimdi şunu seçelim. Hayır bak bundan içiyor baban. Onu seç. Dokun yavaşça. Dokun. Olmadı. Bir sert şöyle hafif. Şöyle. Tamam. Şimdi bu kahve yoğunluğu. Şimdi sola gidelim. Bu sıraya gidelim. Şöyle yapalım. Bu sıraya geçtik. Bunu full yap şimdi. Yukarı bas. Bas. Tam dokunamıyorsun. Bas. Anneciğim bak. Tamam. Bu süt ayarı da yeterli. Şimdi tamam. Bak buradan da böyle kahve çekiyor. Gösterelim. Taze taze.
Bak, bak hatta şöyle indirebilirsin de. Biraz şöyle müsaade et, buradan çekeyim.
Burayı basacağım.
Çok oynama, dur.
Dur şöyle yapalım yoksa değer.
Hı hı. Çünkü birazdan süt gelecek ona.
Aa, bu dolunca da süt gelecek.
Aha, sırayla.
Ne yapacağız süt gelince de?
Biraz şöyle çekeriz. Süt ak dışarı akmasın diye.
Hmm.
Muslera forman da çok güzelmiş. Sen hangi takımlısın?
Galatasaray üstünden belli.
Bakayım kaç yıldızınız var.
Dört.
Hmm. Biraz bunu çekelim. Süt dışarı akmasın.
Nasıl aç?
Bu cookie'yi de dün yaptık Saruhan'la. Saruhan bekle.
Burada süt mü? Süt nasıl atacak?
Kaynayıp gelecek.
Süt buradan mı akacak yoksa buradan mı?
Hayır, diye oradan akacak.
E nasıl akacak bu burada?
Bekle bak.
Nasıl ya? E anne bu böyle nasıl burada?
Azalıyor bak, azalıyor. İçinde onun şey incecik böyle şey var. Boru gibi.
En, al, en alttan mı?
Hı, tamam şimdi bırakabilirsin hadi oraya. Ama sıcaksa ben alabilirim.
Sıcak.
Dur ben alayım o zaman.
İstem alırım.
Yavaş yavaş. Harikasın.
Karıştıralım.
Karıştırmayalım, köpüğü üzerinde dursun. Şimdi servisimiz hazır mı?
Hı hı.
Teşekkür ederim. Saruhan Şef.